Merhaba dostlarım, yeni bir videodan herkese selam olsun. Dostlarım, X R P'de kritik hareketlenmelerin neredeyse başladığını söyleyebiliriz. Biliyorsunuz ki X R P düşüşler yaşayarak elli iki kırk beş seviyelerine kadar düşmüştü. Tabii ki bu düşüşler oldukça sert olduğu için yatırımcısını oldukça korkutmayı başarmıştı. Fiyat endeksine bakmadan önce Ripple C E O'sunun bir açıklaması vardı. Ona bir göz atalım. Ripple C E O'su sabit kripto para ihracı için tarih verdi. Ripple C E O'su Brad Garlinghouse, Güney Kore'nin başkenti Seul'de düzenlenen Kore Blockchain haftasında A B D dolarına sabitli olarak çıkarılacak sabit kripto para biriminin çok yakında piyasada olacağını söyledi. Ripple C E O'su şu an beta aşamasında olduklarını belirtirken Ripple U S D'nin piyasaya çıkışı aylar değil haftalar içinde olacak dedi. Garlinghouse sohbet esnasında sabit kripto para hikayesinin yaklaşık bir buçuk yıl önce U S D C'nin sarsılmasıyla ortaya çıktığını söyledi. Garlinghouse birçok finans kuruluşuyla çalışan güvenilir bir oyuncunun bu pazara girmesi gerektiğini düşündüklerini ve bunu bir fırsat olarak görerek çalışmalara başladıklarını dile getirdi. Şu an U S D T ve U S D C sabit kripto para piyasasında yüzde doksanın üzerinde hakimiyetini koruyor. A B D halka arzı gündemde değil. Ripple C E O'su sohbet sırasında halka arz ile ilgili sorulan bir soruya olumsuz yanıt verdi. A B D S E C'nin genel olarak kripto piyasasına düşmanca bir tavır takındığını söyleyen Garlinghouse bu tutum nedeniyle Ripple'ın A B D'de halka arza sıcak bakmadığını ifade etti. Brad Garlinghouse konuşmasında Coinbase'i örnek gösterirken S E C'nin kripto borsasının halka arzına onay verdikten sonra şirkete kabul ettiği konularla ilgili dava açtığını söyleyerek bu yaklaşıma anlam veremediğini belirtti. Dostlarım, Brad Garlinghouse gerçekten konuyu güzel bir şekilde açıklamış. Tabii ki eleştiriye açık olan birçok kısım olduğunu da söyleyebiliriz. Süren dava sonucu ve S E C'nin gerçekten düşmanca bir tavır sergilediğini sadece X R P tarafından bile görebiliyoruz. Bunların dışında eski Binance C E O'su olsun, gerek farklı kripto para şirketlerinden isimler olsun, bu kişilerin yaklaşımları oldukça sert oldu. Gerçekten yatırımcısını korumayı bırakıp kendi aralarında bir savaş sürdürmüş oluyorlar. Tabii ki yapılan açıklamalar sadece yatırımcısına moral vermek amaçlı olduğundan dolayı bana biraz boş açıklamalar gibi geldi. X R P fiyatına bakacak olursak şu anda en azından normal değerlere tekrar dönmüş diyebiliriz. Şu an için yüzde bir nokta elli sekiz bandında bir yükselme yakalamış durumda. X R P şu an için elli üç seksen altı bandına çıkarak gün içerisinde daha da yükseleceğini düşünüyorum. Dostlarım, X R P analizimiz buraya kadardı. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.